Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evde Kal Türkiye karantina günlerinde canı sıkılanlar, benim gibi kitap sevdalısı, tarih sevdalısı arkadaşlarıma birkaç kitap önereceğim. Bu karantina sürecinde Börü, Göktürkler ve Atsız'ın Bozkurtlar Diriliyor kitaplarını okudum. Bunları da en kısa zamanda okuyup bitireceğim ve tekrardan size tanıtımını yapacağım. Şimdi arkadaşlar, Börü kitabı yeniden dirilişin ve intikamın kitabı olarak geçiyor. Bu bir Türk mitolojisinde olan Gökbörü, üç kurtun ve üç kurtun seçmiş olduğu börüyü anlatıyor. Yani bu biraz bilim kurgu ama bunu da anlatacağım. Öncelikle Atsız'ın ve Ahmet Haldun Terzioğlu'nun Göktürkler kitabına geçmek istiyorum. İkisi de Göktürkler dönemini anlatıyor. Hem tarih açısından bilgili hem de hikayenin akışı açısından çok güzel kitaplar. Önce Göktürkler kitabını okumadan önce tavsiyem size Atsız'ın Bozkurtlar Diriliyor kitabını okumanız. Çünkü Göktürklerin kuruluşunda Kürşat'ın oğlunun başından geçen hikayeleri anlatıyor. <clears throat> Yaklaşık bakayım hatta 211 sayfa ve gayet akıcı. İçerisinde resimler de var. Kısa kısa olayı daha iyi canlandırabilmeniz için kafanızda. Dediğim gibi ikisi de Göktürkler dönemini anlatıyor. Bu biraz daha işte Kürşat'ın oğlu olan başından geçen hikayeleri anlattığı için biraz daha yüzeysel Göktürkler döneminde. Yani çok içine girmiyor devlet açısından ama bu Ahmet Haldun'un kitabı tamamen Göktürklerin kuruluşundan yıkılışına kadar bütün ince ayrıntısına kadar anlatıyor. Batı ve Doğu Göktürklerin yıkılışından sonra Çin hakimiyetine giren bazı Türkler İlteriş Kağan'ın önderliğinde baş kaldırıyorlar ve Göktürk Bozkurt sancağını yeniden diriltiyorlar. Bu süreçte Bilge Tonyukuk çok yardımcı oluyor İlteriş Kağan'a. İlteriş Kağan ülkenin sınırlarını bayağı bir genişlettikten sonra vefatından sonra kardeşi Kapgan Kağan oturuyor tahta. Kapgan Kağan'ın Çin'le olan anlaşma yolunda Bilge Kağan ve Tulgin Kağan kardeşler anlaşamıyorlar. Yani Kapgan Kağan Çin'le haşır neşir oluyor. Onların ipeğine kanıyor. İşte hediyelerine kanıyor. Göktürklerin de şöyle bir inancı var. Hediye almaya alışan emir almaya da alışır diye. Çünkü Türklerin kanında olan savaşçılık ruhu o dönem normale geçiyor yani. Savaş olmuyor. Bu yüzden Türk töresine göre de savaşa çıkmayan hükümdar idam edilir. Bunun için Bilge Kağan ve Kültekin Kağan kardeşler, İlteriş Kağan'ın çocukları oluyor bunlar. Bunların baş kaldırmasıyla birlikte yani sağlam bir ordu ve sağlam bir halkı arkalarına alarak Kapgan Kağan'ı tahttan indiriyorlar, amcalarını. Tabi bu süreçte Kapgan Kağan kendi oğlunu geçirmek istiyor tahta ama bu da başarısız oluyor. Kapgan Kağan indikten sonra Bilge Kağan ve Kültekin Kağan Göktürk'ü devletinin en büyük sınırlarına ulaştırıyorlar gerçekten de en zengin dönemine. Ve <clears throat> Göktürk hitabelerinin Bilge Tonyukuk, Kültekin Kağan ve Bilge Kağan hitabeleri bu dönemde yapılıyor. Çinli ve Göktürk yazıcılarına. Kültekin Kağan bir hastalık sebebiyle ölüyor ve onun ardından şey yaptırıyorlar. Hitabe diktiriyorlar. İşte kaç adam öldürdüğü, hangi savaşlara girdiği, hangi savaşları kazandığı. Bilge Kağan yalnız kalıyor bir süreçte. Tabi kardeşi ölmüş. Bütün devletin yükselişine kadar yanında olmuş kardeşi. Bilge Kağan'ın yanında olan veziri, yani en iyi adamlarından birisi bir Çinli'nin oyununa geliyor ve Çinli buna diyor ki Bilge Kağan'ı zehirlersen işte sana şu kadar altın, şu kadar servet vereceğiz. Bilge Kağan sabahın ışıklarında güneşi selamlamaya çıktığında kımız istiyor ve bu veziri kımızı içine zehir atıyor. Bilge Kağan içtikten sonra nefesi kesiliyor ve vezirine dönerek sen beni aguladın diyor. Yani sen beni zehirledin diyor. Diğer Kağan'ın o dönem etrafında olan 40 börü, yani 40 kişilik bir ekip var. Bunlar hep Kağan'ın etrafında oluyorlar. Hemen veziri etrafını çevreliyorlar. Vezir tabi yaptığı yanlışın farkına varıyor ama iş işten geçmiş oluyor. Bundan sonra Bilge Kağan'ın adına da bir hitabe dikiyorlar. Bunun da Bilge Tonyukuk istiyor ve Bilge Tonyukuk ölümünden önce yine kendi adına hitabe dikiyor ve şu an eski Türkçe'de Türk kelimesi hitabelerde geçiyor. Bunu görebiliyoruz ve Türk kelimesiyle ilk defa resmi dilde Devlet kuran tek devlettir Göktürkler. İlk kurulan ve hükümdarlığı boyunca Göktürkler yine parayı hükümdarlıkları içerisinde, devlet sınırları içerisinde ilk kullanan Türk devletleridir. Yani bu iki kitapta Göktürkler <clears throat> kitabı. Tabii şu Atsız'ınki biraz daha yüzeysel ama bunu da okursanız olayları daha iyi anlarsınız. <clears throat> Bu süreçte yaklaşık Göktürkler kitabı 565 sayfa ama bayağı akıcı yani. Hatta bittiğinde üzülebilirsiniz benim gibi. Böyle kitabı dediğim gibi Türk mitolojisine bağlı olan bir kitap. Yani biraz günümüzde nasıl denir? Bilim kurgu tarzı bir kitap. Yani doğaüstü olayların gerçekleştiği bir kitap. Bu da yine Türklerin <clears throat> başkaldırmasıyla birlikte halklarını huzura erdirmesini anlatan bir kitap. Bu kitapta 405 sayfa. Bunun ikincisi çıktı. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel kitap. Türk tarihi için, yani siz de benim gibi Türk tarihine önem veriyorsanız çok güzel kitaptır. Dedektif Kurukafa kitabı. Bu da bilim kurgu. Bayağı uzun bir kitap. Yani evde kalma sürecinde bayağı sizin yol arkadaşınız olacaktır. 714 sayfa. O dönem yine <clears throat> bilim kurgu, yani doğaüstü bir tane ölü dedektifimiz var. Kuru kafa, yani ölü. Bu yanında arkadaşlarını alarak o dönem çıkan işte iç savaşı, yani her yerde savaş patlamış ve bu dedektif o dönem hem savaşı bitirip hem de cinayetleri aydınlatmak için bir takım arkadaşlarıyla beraber <clears throat> onlar da tabii ölü, başından geçen olaylar, yani bilim kurgu tarzında bir film gibi açıkçası. Okudukça sanki film izliyormuş gibi hissettiriyor. Bunu da tavsiye ederim. <clears throat> Bu süreçte tabii hepimizin canı evde oturmaktan sıkılıyor. O yüzden böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evde kalın. Evet arkadaşlar, kitaplarımızı tanıttık. Bu süreçte yine karantina günlerinde, malum Ramazan da başladı.
Zaman geçirmek için okuyacağım kitaplar Mecbure İnal'dan Gün Dönümü romanı. Franz Kafka'dan Dönüşüm, bu bayağı ince, bir günümü bile almaz diye düşünüyorum. 74 sayfa. Ziya Gökalp Türkçülüğün Esasları, yine çok sevdiğim kitap tarzlarından. <clears throat> Bir de Gizli Emir, Melih Cevdet Anday'ın kitabı. Bunları okumadım. Bunları okuyup tekrardan sizlerle buluşarak bir video çekeceğim. Açıkçası <clears throat> yorumlarda belirtmek isteyenler, kitapları okumak isteyenlere ben göndermek isterim. Tabii ki de okuduğum kitaplardan. Eğer siz de benim gibi kitap okumak istiyorsanız evde kal sürecinde yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrardan evde kalın, mutlu kalın diyorum.